Bitireceğiz.
Bir yıl, bir yıl.
Bir yılda bitireceğiz inşallah.
İzmir depreminin üzerinden dört yıl geçti. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından TOKİ eliyle yapılan konutlar bir yıl geçmeden hak sahiplerine teslim edildi.
Bu kadar konforlu olacağına inanamadım.
Dört dörtlük sağlam ve modern.
Gece gündüz çalıştılar.
Konutların bir kısmı bulunduğu yere fore kazık tekniğiyle, bir kısmı ise rezerv alanlara inşa edildi. İzmir'e toplam beş bin altmış bir konut, üç yüz elli yedi ticari bağımsız bölüm yapıldı.
Yüzlerce işçi çalıştırdılar burada. Sanki o demirler nakış gibi işlendi, geceli gündüzlü. Çok emekleri var.
Evin yapılımını da gördük, temelini gördük. Hepsini zaten birebir şahiti. Sağlam olduğu için rahatça uyuyoruz yani.
En aşağı üç dört senede aşağı bitmez diye tahmin ediyordum. Çünkü alan bayağı büyük bir alan ve İzmir'de bayağı büyük hasar diyor. Ama bir baktım gerçekten sözünden önce binaları teslim etti bize. Alnından öpmek lazım.